Neşeyle, keyifle, merakla ve keşfederek oyun oynamak çocuk işidir.
Eğitici oyuncağın yeni adresi Baltoys Oyuncak Dünyası, çocuklarınızın yaşı, gelişim seviyesi, ilgi ve ihtiyaçları için oyuncak güvenliği ve çocuk sağlığı standartlarına uygun seçkin markaların oyuncaklarıyla onları eğlendirerek hayata hazırlıyor.
Baltoys Oyuncak Dünyası ve Bebek Gereçleri, Bahçeli Evler Teknik Lise Caddesi, numara 108'de.
Balıkesir'in en eski ve en köklü okullarından birisi olan Balıkesir Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nin 70. Onur Yılı nedeniyle okul bahçesinde düzenlenen törene Belediye Başkanı İsmail Ok, eski okul müdürü ve Teknik Okullar Genel Müdürü Naim Durmaz, BESOB Başkanı Mesut Aşanel, Milli Maratoncumuz İsmail Akçay, Milli Eğitim Müdür Yardımcısı İbrahim Binay, eski mezunlar ve okula katkıda bulunanlarla öğrenciler katıldı.
Gençlik ve Spor İl Müdürüm, okulumuz eski mezunları.
Tören başlamadan önce Engelliler Mehter takımı bir gösteri yaptı. Törene saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlandı. Ardından okul müdürü Niyazi Dönmez bir konuşma yaptı.
Öncelikle 70 yıldır bu kişileri yetiştiren, bu okulda görev yapmış değerli yönetici ve öğretmenlerden hayatta olanları hayırlı uzun ömürle, minnetle yad ediyorum. Hayattan ayrılmış olanları da rahmetle anmak istiyorum.
Eski okul müdürü ve Teknik Okullar Genel Müdürü Naim Durmaz da kürsüye gelerek bir konuşma yaptı.
Okulum adına sizlerin her birinize katıldığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. İçten saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Daha sonra okul mezunlarına ve katkıda bulunanlara teşekkür belgesi ve plaket verildi. Maddi katkıları ve okula hizmetleri nedeniyle kendisine de teşekkür plaketi verilen Belediye Başkanı İsmail Ok bir konuşma yaptı.
Ama son zamanlarda meslek okulları maalesef bir irtifa kaybetti.
Gençlerimiz bu büyüklerini şu anda görerek cesaretlenmeli, okullarına ona göre sahip çıkmalı, derslerine ona göre çalışmalı ve nasıl şu anda karşılarında gördüğü örnek modeller, büyükleri, başta Balıkesir'imiz olmak üzere ülkemize büyük hizmetler sunduysa, bugünün bu gençleri de yarın onlardan daha büyük hizmetler sunacaktır.